Merhabalar sevgili yükselen teraziler, sayfama, kanalıma hoş geldiniz. Eylül ayı dinamiklerini hemen paylaşalım. Mars'ımız ve Güneş'imiz Başak Burcu'nda ilerliyor olacak ayın ilk yarı dinamiklerinde. 12. evinizde olan bu enerji geçişinde tabii ki 12. ev biliyorsunuz kontrol dışı bir alan diyoruz ve burada psikolojimiz çok önemli. Evet, güneşin burada olması düşük enerjidir. Burada enerjimizi düşük tutar, bedensel yorgunluklar, biraz keyifsizlikler, çok böyle kafada planlar yaparız, projeler <laughs> üretiriz, hedefler koyarız ama hep böyle enerji hissetmeyiz. Bunları kim yapacak deriz. Böyle bir enerji olacak. Astrolojinin farkındalığıyla bu enerjilerin geçişte olduğunu, geçiş enerjisi olduğunu, geçecek olan enerji olduğunu unutmayalım. Sevgili yükselen teraziler, Güneşimizin ve Mars'ımızın hemen böyle 180'lik karşıt açısındaki buradaki Neptün, tam iş ortamınız, çalışıyorsanız, iş ortamınız, çalışmıyorsanız günlük rutin hayatınız, sağlık konularınız, hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz insanlar, kurumlarla ilgili etkiler altında. Eğer bazılarınız evde evcil hayvan besliyorsanız onlar da etki altında olacak. Neptün'ün olduğu yerden biraz yine sağlıkla ilgili kronik rahatsızlıklar, böyle ilaç, gıda gibi işte tarihi geçmiş konular, yani tarihi geçmiş gıdalar ve ilaçlar, bunlara dikkat edin. Zehirlenmelere, enfeksiyonlara açık bir enerji olacak. Bunların uyarısını yapmayı, özellikle hayvanlarınızın da beslenmesi, onların sağlığıyla ilgili enfeksiyonel konulara da açık olacağını, zehirlenmelere de açık olacağını altını çiziyoruz astroloji farkındalığıyla. Burada sevgili arkadaşlar, ayın ikinci yarı dinamiklerine geldiğimiz vakit sizlerin bir dolunayımız olacak. Sizleri etki eden taraf yine iş ortamı, günlük rutin hayatınız, sağlık, beslenme, evcil hayvanlarınız, hizmet aldığınız alanlar veya hizmet verdiğiniz kişilerle ilgili konular olacak. Dolayısıyla burada bazı iş ortamında bitiş, işten ayrılmalar, belki bazı konuların, iş konularının da tamamlanacağı, yeni temaların ekleneceği, bitişler ve başlangıçları konu alacak bir dolunay. Dolunayın olduğu yerde biraz sisli puslu bir hava vardır. Aldanmalara, aldatılmalara çok açığız. Günlük yaşamda çok hani işte gelen telefonlar oluyor, bankalar arıyor, X firmalar arıyor. İşte bu rutin hayatınızda kandırılmalara açıksınız. Lütfen bunlara dikkat edin sevgili arkadaşlar. Evet, işten ayrılmalar olabilir, işten işe yeni birileri girebilir ya da siz ayrılma kararı alabilirsiniz sevgili arkadaşlar, dolunay enerjisiyle birlikte. Evet, ayın ikinci yarı dinamiklerine geldiğimiz zaman sevgili yükselen teraziler, tam güneş teraziye geçecek.
Mars terazide olacak, Merkür terazide olacak. Dolayısıyla önce Güneş'ten başlayalım. Şimdi Güneş birinci evinizde, dışarıya baktığımız vakit sizi gördüğümüz, bize verdiğiniz imaj, izlenim. Burada bir kere o enerjisi düşük terazi gidecek, yerine kendini dinç hisseden, enerjik hisseden, parlayan, parlatan, dikkatleri çeken bir enerjiyle ayın ikinci yarı dinamikleri 23'ünden sonra sizlerle olacak arkadaşlar. Evet, burada Mars ve Merkür, Güneş hareket ediyor olurken dikkat etmemiz gereken Mars ve Merkür. Burada Merkür retroya girecek. Bu 28 Eylül ve 19 Ekim tarihleri arasında birinci evinizden ve 7. evinize de etki edecek. Şimdi sizin söyleyeceğiniz, konuşacağınız her şey çok önemli ve dikkatli. Zihin ve iletişim, hem burada Merkür hem Mars biraz stres mücadele getirecektir. Aşk ve sevgi ve ilişkiler alanınızda üstüne üstlük bir de Merkür Retrosu. Buyurun, bu da buradan yakın diyeceğiz. Çünkü neden? Retroda gelen retroda gider mottosunu biliyorsunuz. Çok kez defa söyledim. Eski aşklar, eski ilişkiler, eski konular gündeme gelecektir sevgili dostlar. Merkür Retrosu'nda yeni başlangıçlar önermiyoruz. Eski olan bir takım ilişkilerin tekrar gündeme gelmesi, tekrar bir sonraki retroya kadar olan sürede de tekrardan bitmesi gibi konuları da ele aldığından çok önermiyoruz. İlişkilere, başlangıçlara, yeniliklere retro öncesi evet derseniz çok daha ilerlemiş olur. Zihin burada karışacak, bulanacak. Zaten Neptünyen etki alıyorsunuz. Günlük rutin hayatınızda kararsızlıklar, sisli alanlar, puslu alanlar olacak. Dolayısıyla Merkür'ün retrosu çok zihin karıştırır. O yüzden girişimleriniz olsun, imaj değişikliğiniz olsun, işte saç bakım, güzellik, estetik, moda, bunlarla ilgili bir takım girişimler yapmak istiyorsanız Eylül ayında Merkür Retrosu öncesini tavsiye ediyorum sevgili yükselen teraziler. Sevgili arkadaşlar, şöyle notlarıma bakalım. Evet, yeni girişimler, imza, yeni ilişkilere başlamayın, başlangıç yapmayın dedik. Eski aşklara, ilişkilere Merkür Retrosu'nda testlere geçeceksiniz. O yüzden bunları çok önermediğimizi söyledik. Evet, mümkün mertebe sağlıkla ilgili biliyorsunuz sizlerin böbrekleriniz, bel bölgeniz çok hassas. Buralar yine kronik rahatsızlıklar retroda tekrar kendini gösterebilir. Bunun için biliyorsunuz yapmanız gereken şeyler doktorunuza başvurmak olacak. Önlemlerinizi almak olacak sevgili arkadaşlar.
Merkür Retrosu'nda iyi mi? Siz bir tatile çıkın, uzaklaşın, kendinizi inzivaya çekin. Bu enerjiyi 19 Ekim'e kadar saklı tutmaya çalışın içinizde. Takıntılar lütfen yapmayın. Eski ilişkilere takılı kalmayın. Kararsızlık siz terazilerde meşhurdur. Lütfen onlara girmeyin, çıkamazsınız. Şimdiden uyarıyorum. Evet, Venüs'ün akrep seyri olacak Eylül ayında, para evinize geçecek. Bu da iyicil bir etki. Demek ki hem kariyerinizde bazı keyifli, hobili işler yapıyorsanız bunlardan minik minik paralar gelebilir. İkili ilişkiler, ortaklıklardan paralar gelebilir. Ama akrep enerjisi çok böyle düşük çalıştığından ne de olsa Venüs iyicil diyeceğiz ve enerjimizi, düşüncelerimizi pozitifte tutacağız. Parayla ilgili iyicil etkiler de yine Eylül ayında minik minik gelecektir diyorum sevgili yükselen teraziler. Evet, Eylül ayı öncelikle sağlık, huzur, şans ve mutluluklar getirsin. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Bay bay.